Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Ağaçdiken. Bu videomda sizlere karalahana fidesi nasıl yetiştirilir, karalahana fidesi yetiştiriciliği ile ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Görmüş olduğunuz bu saksı içerisine çiftlik gübresiyle, yanmış çiftlik gübresiyle karıştırılmış toprağımız var. İçerisinde bir miktarda torf var. Sizler böyle bir saksı içerisine veya bahçenizin bir kenarında küçük bir alanda gübreli bir yer yapıp burada lahana fidesi yetiştirebilirsiniz. Ben bu videoda bu saksının içerisinde nasıl yetiştirileceğini sizlere anlatacağım. Toprağımızı bu şekilde saksının üstünden 2 santim kalacak şekilde dolduruyoruz. Daha sonrasında böyle lahana tohumuna ihtiyacınız olacak. Bu lahana tohumlarını bana bir arkadaşım Trabzon'dan gönderdi. Yayla lahanası, yayla kara lahanası kendisini yetiştirip daha sonra tohumunu aldığı bu görmüş olduğunuz karalahana tohumudur. Bunları şimdi bu şekilde seyrek olacak bir şekilde, çok sık olmasına gerek yok. Öyle bu şekilde serpiyorum. Biraz daha alıyorum. Hava biraz rüzgarlı. Tohumlarımız yer değiştirdi. Evet, bu şekilde lahana tohumlarını serptikten sonra yine çiftlik gübresiyle karıştırdığımız toprağımızı tohumlarımızın üzeri 1 santim kapatılacak şekilde toprak ile örtüyoruz. Başka hiçbir işlem yapmadan şöyle biraz da düzelttikten sonra, eğer bunu bahçenize yetiştireceğiniz zaman tohumu serptikten sonra bir çapa yardımıyla çapalamanız tohumla toprağın karışmasını sağlayacaktır. Daha sonrasında ben şöyle bir pet şişenin kapağını bir iğne yardımıyla deldim. Siz de böyle bir veya buna benzer bir su kabı elde edebilirsiniz. Şu şekilde bir sulama gerçekleştiriyorum. Toprağım zaten nemli. Çok fazla sulamama gerek yok. Saksımızın altı delik. Fazla su alttan tahliye olacaktır. Evet, elimdeki su kabı yarım litrelik su kabı.
Evet, gördüğünüz gibi tamamen bitirmedim suyu. Karalahana tohumunun ekim işlemini, dikim işlemini şu an gerçekleştirdik. Bunu şöyle kenara alıyorum. Bir hafta sonra dikmiş olduğumuz tohumlar böyle iki yaprak açacak ve görmüş olduğunuz şekilde çıkacaklar. Bunlar biraz sık olmuş. Dediğim gibi bir arkadaşım bana tohumu gönderdi. Sağ olsun biraz da fazla göndermiş. Ben de biraz bol buldum. Onun için fazla diktim. Siz bu kadar fazla tohum ekmenize gerek yok. Gerçi ben bu fideleri yetiştirdikten sonra bunları dikecek yerim var. Siz ihtiyacınıza göre tohum atarsanız 50 tane, 100 tane, kaç tane fide elde etmek istiyorsanız onu 3 aşağı 5 yukarı, tabii tohumları tek tek sayacak değilsiniz ama bunun ayarını yaparsınız. Bu görmüş olduğunuz fideler, iki yapraklı fideler tam bir hafta sonra lahana tohumu fidesi çok çabuk yetişen bir sebzedir. 20 gün sonra da dikimden 20 gün sonra, 25 gün sonra fidelerimizin alacağı hal budur arkadaşlar. Az önce gördüğünüz iki yapraklı fideler tam 15 gün sonra bu hale geliyor. Yani bunlar aslında içlerinden bazıları büyük olanları dikime hazırdır. Bunları böyle yani gövdesi kalın olanları, gelişmiş olanları içerisinden tutup şöyle çekip şu haliyle bunları dikebilirsiniz. Bunlar bu şekilde tutarlar. Lahana fidesi haline, lahana haline gelirler. Bu fidelerimizi de şöyle kenara bırakıyorum. Şimdi de asıl dikime hazır hale gelen fidelerimiz de bunlar arkadaşlar. Tohumu diktikten yaklaşık 25 gün sonra, 30 gün sonra dikime hazır hale geliyor bu fideler ve bu fidelerin içerisinden biz şimdi bu fidelerden sökeceğiz ve dikim yerine gideceğiz. Şimdi bu fidelerimizin toprakla nasıl buluşacağını beraber yapalım.
3.
Evet, lahana fidelerimizi buradan diplerinden tutarak alıyoruz. Çekelim şöyle kalınlaşmış olanlarından.
Evet, bu elimde görmüş olduğunuz sopaya sivriç denilmektedir. Böyle bir sopa yardımıyla şöyle bir çukur oluşturuyoruz. 35-40 santim aralık bıraktıktan sonra bir çukur daha oluşturuyoruz. Görmüş olduğunuz lahana fidemizi açmış olduğumuz çukurun içerisine bırakıyoruz. Alt yaprakları yukarıda kalacak, toprağın üstünde kalacak şekilde dikimini gerçekleştiriyoruz. Böyle suyla koyuyoruz. Hem can suyu olmuş oluyor. Sıra üzeri ve sıra arası 40 santim olacak şekilde fidelerimizi dikiyoruz. 40 santim yapmamız gerekir. Neden? Çünkü lahana yaprakları geniş yapraklı bir sebze. O yüzden evet, benim daha önceden diktiğim video için ön hazırlık yaptım. Zaten diğer tarafta dikilmiş olan fideleri görüyorsunuz. Lahana fidesi dikimi görmüş olduğunuz ocağda bu şekilde sıra üzeri ve sıra arası 40 santim olacak şekilde fidelerimizi dikiyoruz. Bir sopa yardımı, sivriç yardımıyla bir delik açıp fidelerimizi birer birer açmış olduğumuz çukurların içerisine bırakıp sivriçin köklerin yan taraflarına biraz dolgu yapıyoruz. Bu dikimi gerçekleştik. Şimdi sizlere benim geçen sene, geçen yıl dikmiş olduğum lahana fidelerini göreceğiz. 3. İstersek bu lahana fidelerini böyle viyollere de dikebiliriz. Dikmiş olduğumuz bu viyollerden topraklı bir şekilde dikmiş oluruz. Bunu da böyle ters çevirip çıkarıp görmüş olduğunuz kök gelişimi gayet güzel olmuş. Bunu da gene bir sivriç yardımıyla şu şekilde bırakıp daha garanti tutması sağlanmış olur. Şöyle yapıp Kenarlarına şöyle bir destek dolgusu yapacağız. Evet, geçen yıl dikmiş olduğum lahana fidelerini sizlere göstermek istiyorum. Şimdi hep beraber o lahana fidelerimin, lahanalarımı görmeye gidebiliriz. Geçen sene dikmiş olduğum kara lahanayı görüyorsunuz. Karalahana tohumlarını ben Ağustos ayında dikiyorum. Eylül ayının sonunda fide haline geldikten sonra Ekim ayı başı gibi toprakla buluşturuyorum. Karalahana yıllık bir bitki, yıllık bir sebze. Yani bu sene dikmiş olduğunuz fideyi seneye de tekrardan gene lahana toplayabiliyorsunuz. Gene yaprak toplayabiliyorsunuz. Karalahana nemli bölgeleri seven bir sebzedir. Karadeniz bölgesinde oldukça yaygın bir şekilde yetiştiriciliği yapılır. Bu görmüş olduğunuz lahananın da toplama şeklini göstermek istiyorum. Alttan bir iki tane bozuk yapraklar var. Onları almıyoruz. Onları bahçemizden uzaklaştırıyoruz. Ben onların temizliğini yapayım. Yani lahanayı kopardıktan sonra gövdesinde tırnak dediğimiz olayı, yani şöyle göstereyim. Şu görmüş olduğumuz tırnak, fazla tırnak bırakmayacağız burada. Lahanayı şöyle tuttuğumuz zaman kökünden şöyle yapıp kaldırdığımız zaman o kırılacaktır. Şöyle iç içe geçirmemiz gerekir. Toplama işini de bu şekilde yapıyoruz. Lahananın gövdesi üzerinde tırnak bırakmamaya gayret ediyoruz. Toplamış olduğumuz bu karalahanalardan Karadeniz bölgesi insanı genellikle karalahana çorbası, karalahana dolması ve diple denilen bir yemeği var. Bunlar çok lezzetli, çok güzel yemekler. Bu yapraklardan bu şekilde tüketimini yapılmaktadır. Karalahana dediğim gibi çok dayanıklı, yetiştirilmesi kolay olan bir sebzedir. Evet, lahana görüntülerine devam ediyoruz. Lahana, karalahana yetiştiriciliği ile ilgili sizlere anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.